Şehr-i Park. Değerli bir yaşam herkesin hakkı. Yeni ev, yeni hayat, Şehr-i Park ile hayatına değer kat. Yaşam alanının kesinlikle mutlulukla bir ilgisi var. Yemyeşil manzarasıyla, ferah oturum alanlarıyla, kuş cıvıltıları eşliğinde huzurlu yaşam yanı başınızda yükseliyor. Şehr-i Park Tınaztepe Mahallesi'nde bir blok, elli dokuz bağımsız bölüm, brüt yüz yetmiş beş metrekare, üç artı bir lüks dairelerden oluşuyor ve Ağustos iki bin yirmi üç teslim. Konforlu, mutlu, huzurlu, elit bir yaşama hoş geldiniz. Mutlu, konforlu, güzel yarınlar için hayatınıza değer katın. Ayrıcalıklarla dolu huzurlu bir yaşam sizi bekliyor. Şehr-i Park'ta olmak size ayrıcalıklı hissettirecek. Hayatına prestij kat. Projenin yanı başında Kayseri Organize Sanayi Bölgesi, Organize Stadı, Organize Sanayi Bölgesi Teknik Koleji ve projenin önünde dört bin altı yüz metrekare büyüklüğünde park ve yeşil alan yer almaktadır. iki buçuk kilometre çevresinde okullar, ibadethaneler, sağlık ocakları, eczaneler, bankalar, postaneler, pazar yerleri, düğün salonları, otel ve A V M'ler yer almakta olup, Şehir Hastanesi'ne dört nokta kırk beş kilometre, Nuh Naci Yazgan Üniversitesi'ne beş nokta altı kilometre, Mobilya Kent ve Kumsmal Faktorik Fuar Alanı'na beş nokta beş kilometre, Şehir Terminaline iki nokta kırk kilometre, Şehir Meydanı'na dokuz nokta seksen kilometre, Havaalanına dokuz nokta kırk beş kilometre ve tramvay hattına altı yüz metre mesafededir. Karşılama lobisi. Bina girişlerinde lüks ve modern lobi, dekoratif tavan uygulaması, bina toplantı salonu ve onar kişilik iki adet asansör. Antre. Bu kapının ardında mutluluk var. Ferah, geniş, estetik bir antre eşliğinde evinize sımsıcak bir merhabayla girin. Ergonomik dolap uygulamaları, zeminlerde A kalite granit ve seramiklerle önemsediğiniz her şey bir arada. Salon. Aydınlık, geniş ve estetik bir salonda geçireceğiniz zaman ruhunuzu ve bedeninizi dinlendirmeye yetecek. Huzurun sırrı sımsıcak yuvanın içindeki kullanım alanlarında saklı. Size sadece keyfini çıkarmak kalıyor. Oturma odası. Günün stresinden arınıp yaşamın keyfini çıkarmanız için size oturma odamız eşlik edecek. Manzaraya bakan camlarıyla ferah ve aydınlık oturma odası sizin ve ailenizin hayatına keyif katar. Geniş, ferah, istediğiniz gibi döşeyebileceğiniz oturma odasında aileniz ve misafirlerinizle en keyifli anları yaşayacaksınız.
Tüm hayallerinizi içine sığdırabileceğiniz ister yatırım ister yaşam alanı. Yaşamaktan keyif alacağınız bir yaşam sizi bekliyor. Mutfak, kalplere giden tüm yollar mutfaktan geçer. Her tarafı kullanışlı ve estetik dolaplarla çevrili mutfağınızda yemek pişirmenin dahi lezzetli olduğunu düşüneceksiniz. Mutfağa bağlı balkonunuzdan harika manzarasıyla günün her saati doğayla iç içe kahve yudumlamanın keyfi paha biçilemez. Çocuk odası. Çocuklarımız için en keyifli, en verimli zamanlarını sağlıkla, mutlulukla geçirebilecekleri ferah, rahat ve ergonomik bir oda tasarladık. Eğlencesine düşkün çocuklarımız için tasarlanmış çocuk odaları onların sağlıklı gelişimleri için oldukça önemlidir. Hem ders çalışabilecekleri aydınlık bir ortam hem de doya doya oynayabilecekleri bir alan. Yatak odası. Hayatına hayat kat. Huzurlu uyuyun, güne keyifle başlayın. En derin uykulara keyifle dalacağınız, güne dinlenmiş ve enerjik başlayacağınız özel yaşam alanınız için her detayı düşünüldü. Doğa manzarasıyla güne bir sıfır önde başlayın. Odanızın içine konforunuz için A kalite kullanışlı ebeveyn banyosu eklendi. Lavabo V C. üç adet V C ve çift banyolu dairelerimizin ıslak zeminlerinde birinci sınıf malzemelerle donatılmış, her ayrıntısı estetik dokunuşlarla tamamlanmış, kullanışlı ve kaliteli dolaplarla süslenmiş hijyen alanları her daim hayatınıza konfor katar. Tavan aydınlatmaları, birinci sınıf seramik ve granit uygulamalar, A kalite paslanmaz ürünler sizler için kullanıldı. Şehr-i Park ile hayatına değer kat. üç artı bir keyifli yaşam alanları sizin ve ailenizin yaşamına enerji katacak. Şehr-i Park'ta olmak size ayrıcalıklı hissettirecek. Lüks konut projelerine yeni bir soluk getiren Şehr-i Park'ın her alanında özel hissedeceksiniz. Tek bloktan oluşan bu yapı mimari ve çevresel faktörleriyle elit bir yaşam vaat ediyor. Değerli bir yaşam herkesin hakkı. Yaşamaya değer yuvalar için İ B F Doğan İnşaat. İyi bir fikir. dört yüz kırk dört doksan bir otuz sekiz sıfır beş yüz kırk iki dört yüz yirmi üç bir dört yüz yirmi üç i b f nokta com nokta t r.